Mehter marşlarıyla, uzun namlulu silahlarla, onlarca arabayla hayatlarında ellerine çakı bile almamış mazlumların evlerine baskın yapıp suç delili olarak dini kitap, Kur'an toplayan emniyet müdürleri. Masumların evine sabahın erken saatlerinde polisi gönderip arama ve gözaltı kararı veren savcılar. Suç olmayan eylemlerden hala tutuklama kararı veren sulh ceza hakimleri. Bomboş dosyalarla masumlara cezalar veren, onları cezaevine gönderip yıllarca çocuklarından, eşlerinden, anne babalarından ayıran ağır ceza hakimleri. Kapağını bile açmadan dosyaları onayıp Yargıtay'a gönderen ve ne işe yaradığı belli olmayan bölge adliye mahkemesi hakimleri. Herkes için ceza isteyen Yargıtay Başsavcılığı savcıları. Konjonktüre göre dosyaları okuyup görüş bildiren Yargıtay Tetkik hakimleri. Silsile halindeki tüm bu yanlışlara rağmen ceza verilmiş dosyaları şeksiz şüphesiz onayan Yargıtay üyeleri. Artık iş mahkemesinin bile takmadığı, kendi arkadaşlarını sırtını dönmüş, güya anayasamızın koruyucusu olan Anayasa Mahkemesi üyeleri. Sizlere sesleniyorum. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin Yalçınkaya kararını, sizlerin yaptığı tüm hukuki yanlışları ortaya çıkaran Yalçınkaya kararını uygulayın. Aksi takdirde Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin kırk altıncı ve Anayasamızın doksanıncı maddesini ihlal edip anayasal suç işlemiş olacaksınız. Anlamadıysanız tekrar edeyim. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği Yalçınkaya kararını daha fazla gecikmeden uygulayın. Masumların hayatlarını karartmaktan vazgeçip bir an önce hukuka dönün. Vesselam.